Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mıknatıs konusuna bakacağız. Biraz derinlemesine incelemeye çalışacağız. Mıknatıs nedir? Neden çeker? Bu konuları anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle mıknatıs arkadaşlar belli elementlerin karışık dizilimiyle oluyor. Rastgele elementlerle olmuyor arkadaşlar. Manyetik moment ve spin moment diye bir durumları var. Aslında bu atomların iç tarafta dönmesiyle dış tarafta dönmesi arasında bir konu arkadaşlar. Öncelikle şu elektrik yüküne pozitif yük nedir, negatif yük nedir ona biraz bakalım. Evet arkadaşlar, ortadaki atomun çevresinde çok fazla elektron varsa eğer bu negatif yüklüdür. Bunun anlamı budur. Ama bu elektronlar gittiği zaman arkadaşlar haliyle içerideki protonların sayısı fazla olmuş oluyor. Yani çekirdekteki proton sayısından daha az elektron olursa etrafında buna da biz pozitif yüklü atom diyoruz. Yani birinde iterken birinde çekmiş oluyor. Böylece hani 220 AC akım gibi düşünün. İşte eksi 220 artı 220. Hani çok fazla elektron varsa eksi 220 aslında. Ama bu elektronlar geçtiği zaman arkada bir boşluk bırakıyor. Ona da işte pozitif elektron yükleniyor. Aslında olmayan şey ama ismi böyle, ters bir ilişkisi var. Temel anlamda demir, nikel ve kobalt adında 3 şey karıştığında mıknatıs oluyor. Ya da nidenyum, demir, bor gibi farklı şeyler. Bunlar tabii güçlü mıknatıslar yapmak için bunları karıştırıp presleyip arkadaşlar büyük mıknatıslar yapılıyor. Tabii özel ısı işlemlerden geçiyor. Biraz manyetizma vermek gerekiyormuş ilk direnci için. Ve minimum 300 ile 700 derece arasında çok ısındığı zaman mıknatıslık etkisi bitiyor. Çünkü o başta bizim vermek istediğimiz zaten şeyi kaybediyor burada. Hani pozitif yük ve negatif yük, onu kaybettiği zaman bitiyor. Evet arkadaşlar, temel anlamda mıknatısı nedir ne değildir onu anlamaya çalıştık. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.